Yaptığımız her iyilik, her güzellik, her hayır, okuduğumuz her ayet, yaptığımız her dua bize faydası oluyor mu? Oluyor. Bizi Rabbimize yaklaştırıyor mu? Yaklaştırıyor. Bizi temizliyor mu? Temizliyor. Bize Rabbimizin muhabbetini kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Bununla beraber onu hediye ettik. O artık Allah'a kalmış. O kul ile Allah arasındaki bir şeydir. Nasıl ikram eder? O onun bileceği şeydir. Bize düşen ikram etmektir, kerim olmaktır. İkram edince bir de kerim olduk. İkram edince bir de ahde vefa gösterdik. Vefalı bir kul olmuş olduk. İkram eder mi? İkram eder. Eğer biri bir mümin olarak vefat etmişse Allah ikram eder. Tabii ki bunu söylerken öncelikle bilmemiz gereken Allah Kur'an'ı dirilere göndermiştir. Hayat kitabıdır. Kullar onu okusun, onu dinlesin, Rabbini tanısın, iman etsin. Bununla beraber hayatı onunla yaşasın, salih amel işlesin. Bir kul olarak ebedi hayatını kazanmak için ne yapılması gerekiyor? Onu öğrensin diye indirmiştir. Sevap kitabı olarak göndermemiştir. Yasin de okuyup gönderebiliriz, Fatiha da okuyup gönderebiliriz, dua da edebiliriz. Ama ben ona yardım ettim demiyoruz, diyemiyoruz. Çünkü Allah ayet-i kerimede herkesin kendi elleriyle yaptıklarının karşılığı vardır. Herkes için bu böyledir. Yani sen yaparsan onu kurtarırsın, yok dedi. Bununla beraber hediye edebilirsin. Herkes hediye edebilir. Vefat etmiş olanlara dua edebilir. Her şeyi hediye de edebilir. Ama bununla ben yapıyorum dememesi gerekir. Artık biri vefat etmişse ne diyoruz? Rahmete gitti. Allah'ın rahmetine gitti. İşi Allah'ın rahmetine kalmıştır. Onun rahmeti o kul için nasıl tecelli eder bilemiyoruz. Onu Rabbi biliyor. Nasıl muamele edeceğini biliyor. Dilerse her ne zaman ona bir dua ettin, her ne zaman ona bir selam gönderdin, Allah onu haberdar eder. Ve Allah ona ikramda bulunur. O selamın, o duanın, o hayrın karşılığında. Dilerse haberdar etmez. Onu buna layık görmemiştir. Onun için iş Allah'ın rahmetine kalmıştır. Takdirine, hükmüne, emrine kalmıştır. Onun için şöyle olur ya da böyle olur diyemiyoruz. Ama bize düşen, bize yakışanı yapmaktır.
Hayır da yaparız, onun için dua da ederiz, Yasin de okuruz, Fatiha da okuruz. Her türlü hayrı da yaparız, göndeririz. Biz bize yakışanı yapmış olduk.